Evet, İskenderun Kızılay Şubesi'ndeyiz. İçli köfte yapacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dışı için 1 kilo dövülmüş etimiz var. İçi için de böyle 2,5-3 kiloya yakın kıymamız var. Yağımızı koyduk tenceremize. Evet, etimizi ocağa aldık. Yağımızı tabii öncesinde kızdırdık. Evet, bu aşamada ete çok kaşık değdirmeyelim. Etimiz sulanmasın. Şöyle bir alt tarafı mühürlensin, sonrasında çevirelim. Böyle. Karıştıralım. Hocam. İçli köftemizin etini iyice kavurduk. Şimdi soğanını ekliyoruz. Et sulu sulu kalmasın soğanını eklemeden önce. Evet. Güzelce karıştıralım. Soğanı mümkünse elle doğrayalım. Makineden geçirmeyelim.
Tamam. Şöyle öksürür de tamam şöyle.
Bıçağımız kötü ama hocamız iyi. Çok güzel doğruyoruz. Maydanozumuzu da minik minik doğrayalım. En son piştikten sonra iç harcımız maydanozumuzu ekleyeceğiz. Evet.
Şu makineyi
Evet, harcımızı hazırladık. Karabiberimizi, pul biberimizi ekledik.
şu çöp burada kalsın arkadaşlar.
Şimdi soğumaya bırakıyoruz.
Çünkü çöp. Bu yeni mi?
Evet, böyle ıslıyoruz bulgurumuzu da.
Acayip acayip. Yağ lazım değil bana. Tamam.
Evet, karıştırıyoruz ısladıktan sonra güzelce.
Soğanla onu kamufle etmeyin.
Evet, ısladığımız bulgurumuza şimdi etimizi ekliyoruz. 3 kilo bulgurumuz vardı. Şöyle 1,5 kilo kadar da etimiz var. Zübeyde abla buluşturalım etle. Sevil, biraz su alabilir miyiz? Yavrum. Evet. Suyumuzu da böyle azar azar ekliyoruz. Yavaş yavaş yoğuracağız. Evet.
Zübeyde Hanım kaçar köfte düşüyor?
Ben ne bileyim.
Evet.
250 tane yapacağız. Hepsi başka mı?
Şimdi bir dakika, benim bunu ayarlamam lazım ama.
Ya biz dedik ama bizimkiler 30 kişiyi ki. Dedik ya sana. Ara sıcak.
Fatma, ben gelene kadar
Ya olmadı yarısını bugün yesinler.
Ne yapalım ya?
Diğerinde difriz varsa kaldırılır. Değil mi?
Su dökeyim mi ister misin?
Ya
Havada gidecek ya.
Yok.
Gitmez gitmez diyorlar da havada gidecek.
Bence de güzel.
Bütün herkese.
Yeter o. Evet, etimizle güzelce karıştırdık. Şöyle biraz da biber salçası ekliyoruz. Biraz da kizbara. Kişniş yani. Güzelce harmanlıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Böyle tuzumuzu da ekleyelim. Pardon. Evet. Hamurumuzu güzelce yoğurduk, böyle bir makineden bakın çıkartıyoruz. Elle açamıyorsanız böyle bir makinayla işinizi halledebilirsiniz. İçimizde burada şöyle dolduruyoruz bir yandan.
Makine.
Ucunu da ne yapıyoruz şimdi? Evet, böyle doldurduktan sonra güzelce ne yapıyoruz? Şöyle kapatıyoruz. Evet. Tamam. Evet, böyle dizdik.
Evet canım.
Fritöze diziyoruz şu şekilde. Evet. Evet. Köftemiz nefis oldu.